Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kaptan Amerika Kış Askeri oynayacağız. Bir bölüm çekmek istiyorum. Üçüncü bölümdeyim şu an, onu çekmek istiyorum. Hemen başlayalım. Oyna. Üçüncü bölüm. Girelim. Tamam. Geç abisi ya. Tamam. Buraya aç. Yok. Nereye abisi? Ajan. Yok. Şunu atayalım. Al hemen. Bunu al, bunu da al. Abi ata ya. Otomatik atasan sanki bir şey olacak. Nişancıyı da atıyoruz ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Oyna ajan yerini tespit 4-10 altında bitirici ajan tüketilebilir kullanma. Bak ben buna dikkat etmemiştim. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Çünkü biraz sık söylüyor olabilirim ama ya abi bir git ya. Saldır abisi. Abi uç ya. Pek fayda etmedi gerçi ama saldırın. Arşivim var. Abi şansıma bak ya. Evet bak bu yıl. Gelmeyin lan. Şimdi saldıralım. Ve şunu alalım. Fullledik de canımızı da fullledik. Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? Kalk al işte. Uy, kalkan da ölmedi. Ve pom. Combo yaptık resmen. Aa, burada adam varmış ama ben görmedim. Parayı da alalım. Paralar, paralar, paralar.
Şimdi saldıralım. Bir şey değil. Şuradan şunu aldık mı? Hepsi gider. Tamamdır. Abi çok seviyorum bunları ya. Rahat rahat oluyor ve 4 saniye 4 dakika 10 saniyenin altında bitirmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar yani bekle pum hadi bam. Hallettik mi? Evet arkadaşlar bitti. Canlandırma gerek yok. Arkadaşlar ha kullanmamışım, tamam. Seviyede atladık. Ağır ajan da açıldı, güzel. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer artı 5 like gelirse videoyu diğer bölümlerinde çekebiliriz. Şimdi görüşmek üzere.